Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, yılın ilk ayında yurt içi ve yurt dışı pazarları büyütmeye odaklandı. Firmalar arası ikili iş görüşmeleri fırsatlarının geliştirilmesine ve yeni iş bağlantıları kurulmasına katkı sağlamak, ticareti geliştirmek hedefiyle on iki nokta net işbirliğinde bölgesel katılımla M T S O B iki B Networking etkinliği düzenlendi. Yapay zeka destekli B iki B eşleştirme teknolojisinin kullanıldığı etkinlikte Mersin'in yanı sıra aralarında Adana, Gaziantep, Osmaniye, Antakya, Kahramanmaraş, Kayseri'nin de yer aldığı on yedi ilin firmaları bir araya geldi. Gün boyu devam eden organizasyonda bin üç yüz katılımcı altı bin iki yüz on beş iş görüşmesi gerçekleştirdi. Gün sonunda yapılan görüşmelerle bölge ekonomisine bir günde bir milyar dört yüz altmış milyon beş yüz yirmi beş bin T L potansiyel katkı sunuldu. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucuge, Mersinli sanayicilerin yurt dışındaki pazarını genişletmeye yönelik Ankara'da bir dizi temasta bulundu. İlk olarak TOBB Ticaret Merkezi Genel Müdürü Volkan Palaz'la bir araya gelerek Amerika pazarındaki çalışmaları hakkında bilgi alan Çakır ve Bucuge, ardından Gümrük ve Turizm İşletmeleri Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız'ı ziyaret etti. Temaslarını Almanya Federal Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği ile sürdüren Çakır ve Bucuge, burada Elçi ve Misyon Şefi Yardımcısı Henning Simon'la Alman sanayisinde güçlü Ruhr bölgesi sanayicileriyle Mersinli sanayiciler arasındaki ticareti artırmaya yönelik temaslarda bulundu. Ziyaretler TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla son buldu. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucuge, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın iş dünyası temsilcileriyle düzenlediği değerlendirme toplantısına katıldı. Türkiye'de geçici koruma altındaki Suriyelilerin gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli geri dönüşleri ana gündemiyle gerçekleşen toplantıda iş dünyası temsilcileri önümüzdeki süreçte Suriye'nin yapılanması konusundaki görüş ve önerilerini paylaştı. Ay içinde Suriye'nin yeniden yapılandırılmasına yönelik diğer bir toplantı Antakya'da gerçekleşti. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla Antakya Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Suriye ile Ortak Ticaret Vizyonu İstişare Toplantısına katıldı. Kısa adı ASCAME olan Akdeniz Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Elvaki, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ın Vaki Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Alpay Seyhan, Yönetim Kurulu üyeleri Murat Akto ve İdris Üstemer'le birlikte ağırladığı görüşmede Mısır ve Mersin arası ticari işbirliğini artırmaya yönelik projeler değerlendirildi. Yaş meyve sebze sektör temsilcileri ihracatta yaşanan sorunları konuşmak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Çakır ev sahipliğinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir araya geldi. Toplantıda çiftçi kayıt sisteminin yakın zamanda dijital ortama taşınması, analiz süreçlerinde bürokrasinin azaltılıp daha hızlı yapılması, Rusya'ya gidecek ürünlerin analiz sıklığının yarı yarıya düşürülmesi, ihracatçıların hafta sonları da ihracat beyanı açabilmeleri, ürün ve ambalaj çeşitliliğinde analiz sayısının düşürülmesiyle ilgili konular konuşuldu.
Üniversite sanayi işbirliğini artırmak adına Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erol Yaşar'la birlikte Mersin Teknopark firmalarıyla bir araya geldi. M T S O Adana Teknopark Yönetim Kurulu üyesi Veli Doğan'ın da katıldığı toplantıda Teknopark sorunları değerlendirilip odadan beklentiler ele alındı. Görüşme sonrası Çakır, başta M T S O meclis üyeleri, Kayacı Savunma Sanayi ve Veldo Teknoloji olmak üzere Teknopark firmalarını ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgi aldı. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'la Meclis Başkanı Hamit İzol, Erdemli'de bir dizi temasta bulundu. Önce Belediye Başkanı Mustafa Kara'yı ziyaret edip ilçenin ekonomik potansiyeli, sanayi ve ticareti üzerine sohbet eden başkanlar, ardından Erdemli Sebze ve Meyve Hali Derneği Başkanı Mehmet İsmet Topçu'yla bir araya gelerek bölge tarımı üzerine değerlendirmelerde bulundu. Fransız Kalkınma Ajansı desteğiyle Türkiye iki bin elli programı kapsamında Fransız Uluslararası İlişkiler Enstitüsü tarafından İzmir, İstanbul ve Mersin'de bir dizi ziyaretler gerçekleştiriyor. Program kapsamında Mersin'e gelen enstitü yetkililerini Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar ağırladı. Mersin ekonomisi üzerine sohbet edildi. Somali Büyükelçisi Fathuddin Ali Muhammed Ospit, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'la bir araya gelen Ospit, ülkesindeki ticari fırsatları aktardı. Somali ve Mersin'in birlikte kazanabileceği birçok sektör bulunduğunu kaydeden Ospit, enerjiden tarıma, inşaattan madenciliğe kadar oldukça geniş bir yelpazede işbirliği fırsatı bulunduğunu bildirdi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucuge, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan Başkanlığı'nda düzenlenen İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulu toplantısına katıldı. Ankara Gazeteciler Cemiyeti Türkiye'nin çeşitli illerinde dokuzuncu Köy Projesi kapsamında düzenledikleri bölgesel eğitim ve gazeteci buluşmaları etkinliğini bu kez Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda Mersin Gazeteciler Cemiyeti işbirliğinde düzenledi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ın da katıldığı etkinlikte altı ayrı başlıkta eğitim düzenlendi. Mersin Üniversitesi ile Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencilerinin de katıldığı etkinlikte mobil basın aracında uygulamalı dersler verildi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Meclis Başkanı Hamit İzol, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in konuk olduğu Mersin Ekonomi Platformu toplantısına katıldı. Toplantıda belediye çalışmaları ile ilgili bilgi alınırken iş dünyasının yerel yönetimlerden talepleri dile getirilip öneriler paylaşıldı. Meclis Başkanı Hamit İzol, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucuge, Yönetim Kurulu üyeleri ve meclis üyeleri, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenen AK Parti Mersin sekizinci Olağan İl Kongresi'ne katıldı. Yörük kültürünü konu alan eserleriyle dikkat çeken ressam Sayım Koç, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Sanat Galerisi'nde yeni bir sergi açtı. Sanatçı, Mersin'in zengin kültürel dokusunu sanat aracılığıyla yansıttığı sergisiyle M T S O Sanat Galerisi'nde altıncı Toplamda otuz dördüncü kişisel sergisine imza atmış oldu. Sergi açılışına M T S O Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Meclis Başkanı Hamit İzol'la Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız'ın yanı sıra M T S O Eğitim ve Kalkınma Vakfı Başkanı İsmail Yavuz Özgüven, M T S O Eski Meclis Başkanı Faik Burak Gazi, Oda Meclis üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar ve Yönetim Kurulu üyeleri İdris Üstemel, İstiklal Koçyiğit'le Yılmaz Özdemir, Mersin ekonomisinin dünü, bugünü, geleceği paneline katıldı. Gazeteci Abdullah Ayan'ın modere ettiği panelde Mirza Turgut ve Mustafa Erim konuşmacı oldu. Ticaret ve Sanayi Odası Eğitim Vakfı İlkokulu Müdürü Mine Mavi Özden, öğretmen ve öğrencileriyle birlikte Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Meclis Başkanı Hamit İzol ile Eğitim ve Kalkınma Vakfı Başkanı İsmail Yavuz Özgüven'in birlikte ağırladığı ziyarete Vakıf Yönetim Kurulu Başkan Vekili Osman Kiper, Sayman Üye Ümit Utku Mete ve Yönetim Kurulu Üyesi Ferhat Çakıl da katıldı. Aralık ayı meclis toplantısı Meclis Başkanı Hamit İzol Başkanlığı'nda düzenlendi. Yılın son meclis toplantısında iki bin yirmi beş yılı bütçesi oy birliğiyle onaylandı. Oda personeli iki bin yirmi beş yılını coşkuyla karşıladı. Düzenlenen yeni yıl etkinliğine Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Meclis Başkanı Hamit İzol ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Meclis Divanı da katıldı. Geçtiğimiz yılın başarıları vurgulanıp iki bin yirmi beş dilekleri paylaşıldı. on bir Nolu Tekstil, Konfeksiyon ve Ayakkabı Ticareti Meslek Komitesi ile otuz sekiz Nolu Tekstil, Konfeksiyon ve Ayakkabı Sanayi Meslek Komitesi ortak toplantı gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ın da katıldığı toplantının gündeminde Mersin'de düzenlenebilecek tekstil fuarlarıyla iki komite işbirliğinde önümüzdeki tarihlerde gerçekleştirilecek sürdürülebilir tekstil etkinliği görüşüldü. on sekiz Nolu Gümrük Müşavirliği Hizmetleri Meslek Komitesi üyeleri Mersin Uluslararası Liman İşletmesi Genel Müdürü Ajay Kumar Singh'i ziyaret etti. Birim yöneticilerinin de katıldığı toplantıda komite üyeleri sektör temsilcilerinin liman içerisinde yaşadığı sorunları aktarıp çözüm önerilerini sundu. yirmi sekiz Nolu Eğitim Hizmetleri Meslek Komitesi, Mersin'deki özel okul kurucularıyla eğitim hizmetlerinde geride bırakılan bir yılı değerlendirmek ve önümüzdeki yılın projelerini tartışmak üzere bir araya geldi. otuz Nolu Sigortacılık Hizmetleri Meslek Komitesi, Mersin Yapı Müteahhitleri Derneği ile bina tamamlama sigortasının yaygınlaştırılması ve sektöre etkilerini görüşmek üzere bir araya geldi. Meryap Yönetim Kurulu Başkanı Nesim Ekinci ev sahipliğinde gerçekleşen ziyarete Komite Başkanı Cemil Çaçur, Komite Başkan Yardımcısı Recep Aslan ve Komite Üyesi Vehbi Kars katıldı. otuz altı Nolu Yurtdışı Muhtelif Ticaret Meslek Komitesi, Suriye'deki gelişmeler ve Türkiye'nin güvenliği konulu sektör toplantısı düzenledi. Komite üyesi Canan Sunay moderatörlüğünde gerçekleşip, Çağ Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Koç'un konuşmacı olduğu toplantıda Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır da sektör temsilcilerini yalnız bırakmadı.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in gücü.